Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün iki bin T L'lik küçük bir kasayla yine sizlerle birlikteyim Cano. bin sekiz yüzlük bir alımla başlıyorum. Bu sırada video izlemekten keyif alıyorsan biliyorsun ki kanalımda gerçekten büyük problemler var. Bana destek olmak istiyorsan Cano, videoya şimdi bir beğeni bırakıyorsun ve kanala abone oluyorsun. Ayrıca sen bu videoyu izlerken ben saat on birde canlı yayında olacağım. Hepinizi de canlı yayına bekliyorum. Sağ olun, var olun. Seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Ne reklam yaptım ha. Ha, yayından da nasıl haberim olacak diyorsan kankam, yorumlar kısmında Telegram, Discord adreslerim var. Bunlara katılırsan haberin olur. Bir de mavi atarsan buraya tadından yenmez, güzel. Güzel oğlum, üzüm yeşil falan var ya. Üzüm lan. At yeşili de güzelsin. Ya sensin be. Ya oğlum dünyanın en iyi kombosu lan. <laughs> Güzel. Baba ya, vallahi baba ya. Güzelsin oğlum be. İki dakika reklam konuşturması yapmadın ama olsun. Olsun. Güzel. Şurada iki Discord, Telegram diyelim dedik. elli x'ler başımıza yağdı. Oğlum ben bu oyuna bakmadığım zaman ya da konsantre olmadığım zaman daha çok kazanıyorum. Niye? Bir tane büyük atsan ya. Güzel olur. Kanka ilk alımda zaten komple kasayı beş x yaptık. Bak ben bu kasayı yok ederim, izle. Bunu yapmayacaktım. Bruno Fernandes. Gönder bakalım. Cano on numara başlangıç yaptık bu arada. Kasalar fişek, vurgunlar çiçek. Bir tane daha aldım. Şimdi Cano, kasamızı idareli kullanacağız ama şimdi aynı alımdan bir iki tane daha alabilirim. Kafamdaki ne biliyor musun? Sonra bir tık büyüteceğim, tekrar aynısından alacağım. Bir tık büyüteceğim, tekrar aynısından alacağım. Böyle böyle kasayı büyütmeye çalışacağım. Alımı açık mı yakaladık yoksa oyun mu açık? Onu anlamaya çalışıyorum şu an. Eğer oyunu açık yakaladıysak problem yok. Alım açıksa çok büyük sıkıntı. <coughs> Ay ölüyorum. Ha, boğuluyordum. Yani de tükürüğünde boğulmak dedikleri bu işte. Ne diyorduk? Ee, alım mı açık yoksa oyun mu açık, ona bakacağız. Eğer e, alım açıksa çok büyük sıkıntı kanka. Çünkü o alım dışında ne alırsak alalım, istediğimiz kadar büyütelim, küçültelim, ödeme alamayacağız. Oğlum ne uzatma verdim be. Gereksiz bir dünya uzatma.
Bu arada soruyorsunuz kankam, soruyorsunuz diye söylüyorum. Diyorsunuz ki Cano nerede oynuyorsun? Sen diyorsun nerede oynuyorsun? Cano. Yorumlar kısmında sabitliyorum. Artı saati soruyorsun kankam. Saat de şu anda bir on dört Cano. Saati de böyle söyleyeyim. Ya benim için çok bir önemi var mı? Açıkçası bana sorarsanız çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ama var mıdır yok mudur onu da açıkçası bilmiyorum. Şahsi fikrim bu. Ee, yani ne bileyim, soranlar oluyor. Benim tek şu an olayım soranların aklını rahatlatmak, yorumlarda tek tek cevap vermemek. Haberiniz olsun. O değil de bugün canlı yayında yanmalı kopmalı yayın var. Haberiniz olsun. Kaçıran pişman olur demedi demeyin kankam. Baya güzel yanmalı kopmalı bir yayın yapacağız. Haberiniz olsun. Sonra vay efendim ben duymadım. Yok ben bilmiyordum. Yok yayın mı açtın ya falan. Ben bunları kabul etmiyorum agacım. Ben bunları bilmem. Bu arada biz muhabbet sohbet ederken oyun çiçek bir ödeme dağıtmış bize. iki x atmış, güzel olur. O zaman büyütelim. Şimdi anlayacağız kankam. A- oyunda mı açıklık var yoksa alımda mı açıklık var? Şimdi bunu idrak etmeye çalışacağız. Bak şöyle bir iki dört yüz alalım küsuratımızla, on K'mız bir dursun arkamızda. Ne olur ne olmaz paramız. Sonra ahvah etmeyelim. Her zaman olduğu gibi. Ya var ya, ciddi söylüyorum kanka ya. Ya şurada benim kadar kazanıp da kazandığını benim kadar veren var mıdır bilmiyorum ya. Ciddi anlamda. Çok gaza geliyorum ya. Çok hızlı, inanılmaz hızlı gaza geliyorum. Bu özelliğimi de hiç sevmiyorum. Güzel mavi falan gelecek, on numara combo burası. Tamam Cano, galiba oyun açık. Yok yok, oyun açık kankam. Bak direkt iki eksi zıngırdattı, güzel. Olur. Demek ki harbiden oyun açık. Olur, yenir. Yeriz. Omega üç tur yenir. Vur bir iki tane daha, şurayı bir on K yapalım. Ya yirmi K'dan aşağı çıkmak istemiyorum kanka oyundan. Açık söyleyeyim. Şöyle bir oyundan on x yapmadan çıkmak mantıklı olmaz bence. Fırsatımız varken çiçek gibi değerlendirelim canım. Hazır açmış baba yiğit, biz de nimetlerinden faydalanalım yani. Yanlışsam yanlışsın de. Ödemeyecek muhtemelen daha fazla da okey, bu, bu kazanç bile okey benim için, güzel. Spin de zaten çok zor oynamıyor. Güzel kankam. Olur. Şimdi on beşimiz oldu bile. Şurayı bir üç iki yapalım hemen. üç iki ile bir yolumuza devam edelim. Kardeşim benim. Sonrasına bakacağız. Kimin çarpanı daha büyümüş.
Çok kötü başladı bak, bu el ödememe ihtimali çok yüksek bu elin. Çünkü rezil başladı şu an. Zaten o ilk beş spin boş geçiyorsa işin zor kanka. Yüksek çarpan düşmediği sürece, elli yüz falan atmadığı sürece işin harbiden çok zor. Hiç düşünme bile yani kazanırım falan diye umutlanma. O saatten sonrası randıman vermez diyeceğim de. Ya senin ağzına sıçayım ben. <laughs> Ya oğlum şurada bir şey anlatıyorum tamam mı? Lan ne zaman böyle şeyler konuşsam bu namussuz geliyor böyle şeyler yapıyor kanka. Lan ne zaman anlatsam ya? Diyorum ki mesela lan kanka siz yayını hep beraber oturuyoruz oynuyoruz değil mi yayında mesela? beş spin'in boş dönüp para ödediğini gördünüz mü? Kolay kolay görmezsin. Yani on yılda bir yaptığın hareketi tam ben bunu anlatırken mi yapacağım tuttu? Ebe aşağılık. Ben de alıyorum. Ya harbiden yazık kafana be. Gıcık oldum lan şu an oyuna. Adi şerefsiz. Lafımı yere düşürmek için her şeyi yaptı. elli x'i de kaçırdık bu arada. Neyse olur, sıkıntı yok. Kasamız zaten yirmiye yakın kanka. Bunu bir de yirminin üzerine atalım. Keyifli keyifli oturup buradan ayrılalım. Ki kasa fena gitmiyor. Ödemeler cıncık. Yani o yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum. Her türlü toparlarız kankam be. Bak. Bak az önce konuştum, anlattım. İlk beş spin muhabbetini. Gitti kanka dünyanın kombosunu attı. Bak gene başlıyor bak. Bu sefer yapmadı. Ne oğlum bu oyunun amacı ne? Beni rezil etmek mi ya? Şurada iki, iki bilgimiz var. Onu da paylaşalım diyoruz. Gidiyor tam zıttını yapıyor ya. Harbi ayar etti beni şu an. Neyse canım. Boş ver. Sıkıntı yok. Şaka maka hani bu işin şaka kısmı. Hani bu gerçekten sürekli olan bir şey değil. Haberiniz olsun. Hani şu an gördüğünüz bir şey. Yani kolay kolay kanka beş yüz beş spini boş geçiyorsa o saatten sonra ödeme ihtimali gerçekten çok düşük. Haberiniz olsun. Gerçekten bunu mantığınıza böyle yatırın. Eğer öderse sürpriz olsun sizin için. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Yani isterseniz katılırsınız, yaparsınız. İsterseniz katılmazsınız. Sizin bileceğiniz iş. Ben bu şekilde düşünüyorum. Dediğim gibi kardeşim fikirlere kurşun işlemez. Bu da benim fikrim. Yapacak bir şey yok. Üzüm versen aslında. Yani. Kankam bunu da mı ödemeyeceksin ya? Sanki bunu ödemeyecek gibi. Kasayı da niye düşmeye başladı şaka maka bir yana.
Şakası bir kenara ama. Hmm. Değiştirelim. Alımı değiştirelim. beş dört yüz alalım. Gene on K'mız arkamızda da dokuz K'yı hiç ettik ya. Vallahi havaya attık ya. Kasamız zaten küçüktü. Yakışmadı be. Güzel bir combo. Oy güzel güzel güzel. Olur olur olur. Yendi. Karpuzu da ver. Güzelsin. Aa, buradan sonra bir şey gelmez. Güzel ama olur. Burası zaten money back kankam. Ufak bir karla birlikte money back güzel. Çok aşırı randımanlı olmasa da işimizi görür. En azından paramız cebimizde. Bir iki combo daha atarsak işlem tamam. Güzel, elimiz gidecek. Yeşil belki, mavi belki. Güzel. Yani çarpan atsam fena olmazdı aslında da. Hadi oğlum be. Burayı karlı kapatalım ya. Valla burayı boş dönme, şurayı bir karlı kapatalım ya. Bir otuz kırk yapsak var ya. Üf. Üf. Mermi. Yapma be kral be. Neyse on yediye geri çıktık, olur. Güzel. Başarılı. Kötü değiliz kankam. Gayet güzel ilerliyoruz. Sakiniz, güzeliz. Ee, bir iki alım daha yapalım. Büyütsek mi? yedi mi alsak? Ha. Tek sıkıntım bu şu an. Kaçtan alsak? En büyük dert tasamız bu olsun kankam. yedi alalım ya. Aldık. yediden devam su. Ya iki x atsa yediye mesela iki x çok attı. iki x'in çok üzerinde kazanç vermedi ama iki x çok attı. iki x atsa on dört yapar, yirmi dört alırız. Güzel olur. En azından yirminin üzerine çıkarmış oluruz. Hedefimiz o çünkü. Ya böyle oynarsan işim zor be kanka be. Bak beş spini gene boş çekti. İzle. İzle kankacığım. Ödememe garantili el sana mesela. Sağ elinden temiz. Bak buraya çarparsa toplayabilir. on bir kurtarmıyor. Ama iyi güzel bir kısmını geri aldık en azından ya. Hiç yoktan iyidir. Aynen. Zarar etti. Tahmin etmiştik. Sıkıntı yok. on güzel alım bak. on sevdiğim alımlardan biridir. on, on dört, on iki bunları gerçekten severim. Bunlar bize güzelliği getirebilecek alımlar. Hadi bakayım. Yapma be gülüm be. Hadi be.
Bu sefer de çarpanları büyüttü, combo yok. Ananı satayım, çok kötü gidiyor. Ya üç beş kuruş için eldekinden olacağız var ya, şaka maka bir yana. Yani yirmiyi geçeceğiz diye elimizden olacağız ya. İyi güzel, şurası bir üç K verecek. beş K'sını toparladık en azından. beş K bile toparlayamadık ya. Kasamız on K bile değil kankam be. All in kanka. All in. Başka türlü kurtaramayız bunu. En azından iki x atsın. Az önceki kasaya geri döneriz. on yedi on sekiz yaparız, kaçarız. O da yaparsa. İyi, güzel başladık. Güzel başladık. Bak bu başlangıçların devamı güzel olur. Hadi bakayım. Hadi aslan parçam benim. Aslan oyunum be. Aslan sivitim. Yürü. Yürü, ayağına taş değmesin kardeşim benim. Hadi. Lan jelibon lan. Lan jelibon iki tane lan. Oğlum ekranlar çok güzel de. Randıman alamadık. dört buçuk K. Yani on dokuza kadar şişirmiştik ya. Ne gerek vardı ki yirmi aşkına. Yani yirmi için kankam bir dünya terane şimdi. Otur bir daha başla yani. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Bak güzel ekran lütfen oğlum. Bir tane çarpan. Hadi. Ya aslansın, hadi bir tane vur buraya. Nice oğlum. Bu kadar. Bitti. Tamam. yirmi K üzeri kankam. Hiç uzatmanın esprisi yok. Durmanın esprisi yok. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gece on birde canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.